Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 30 Ağustos 2020 Pazar. Zafer Bayramımız, hepimizin Zafer Bayramı kutlu olsun. Onun için ben de güzel kırmızı beyaz düğmeli gömleğimi giydim ve sizlerin karşısına geçtim. Başlıktan da zaten anlayacağınız üzere bu videoda size biraz yeni ÖTV zammından bahsedeceğim. Çünkü hepinizin bunu merak ettiğini biliyorum. Her videoda bana ÖTV indirimi olur mu, fiyatlar artar mı, azalır mı, sıfır ne olur, ikinci el ne olur diye hep soruyordunuz. Biz de aslında bununla ilgili birkaç tane video çekmiştik. Hatta her videomda zaten fiyatların inmeyeceğini, fiyatların hep yukarıya doğru seyrettiğini, araç almayı düşünüyorsanız en iyi zamanın içinde bulunduğunuz an olduğunu hep söylüyordum. Ama dün gece itibariyle Cumhurbaşkanı kararıyla ÖTV oranlarına bir güncelleme geldi. Güncelleme derken tabii buradaki asıl şey alt dilimde aslında matrahlarda bir ayarlama varmış gibi bir durum söz konusu. Hepsini detaylıca anlatacağım, merak etmeyin, ama daha üstlere çıkıldıkça çok büyük oranda fiyat artışları söz konusu. Bununla ilgili sizlere bilgilendirici bir video çekmek istedim. Öncelikle bu artış dün gece, yani 29 Ağustos 2020'de Cumhurbaşkanı kararıyla bugünden itibaren geçerli olarak belirlendi. Şimdi neler değişti size şunları söyleyeyim. Mevcut ÖTV oranlarında 1.6 cc'ye kadar, yani 1.6 silindir hacmine kadar matrah 70.000 TL olan araçlarda uygulanan ÖTV oranı %45'ti. Bu oran aynı şekilde devam ediyor. Fakat matrah 15.000 TL arttı, 85.000 TL'ye geldi. Burada bir değişiklik çok yok. Yine 1.6 silindir hacmine kadar matrah 70 ile 120.000 TL arasında olan araçlardaki ÖTV oranı %50 idi. %50 aynı şekilde devam ediyor fakat 70.000'den 85.000'e, 120.000'den de 130.000'e çıkmış vaziyette. Yani alt dilimde 15.000 TL, üst dilimde de 10.000 TL'lik bir yükselme söz konusu. Yani bu iki tane şeyde bir farklılık yok. Aynı şekilde %45 ve %50'lik ÖTV'ler devam ediyor. Sadece matrahlarında 15.000 TL'lik, 10.000 TL'lik bir artış var. Vergi artışı ilk defa şurada ortaya çıkıyor. 1.6 silindir hacmine kadar matrahı 120.000 TL ve üzeri olan araçlardaki matrah 130.000 TL'ye çıkartılırken %60'lık ÖTV oranı da %80'e çıkartılıyor. Yani aslında matraha takılmazsanız burada ÖTV oranında %20'lik çok ciddi bir artış var. Bu hangi araçları etkiler diye sorarsanız bu kompakt sınıftaki, yani ne bileyim işte aklınıza gelen Golf'ü, Astra'sı, Megane'ı, bunların hepsi bu zamdan etkilenecek. İlk bahsettiklerim daha küçük sınıf otomobiller. Yani yine onlarda da daha zengin donanımlı versiyonlar tabii ki kompakt sınıfın matrahına giriyor olacak ama daha düşük donanım giriş seviyesi araçlarda işte küçük sınıftaki Polo'su, Clio'su, i20'si, bu sınıftaki araçlar bunlardan etkileniyor olacak. Buraya kadar yine iyi. %20'lik bir artıştan bahsediyorduk. Fakat Asıl iş şurada daha da korkunç bir noktaya geliyor. 1.6 ile 2 litre arasında silindir hacmine sahip olan ve matrahı 170 bine kadar olan araçlarda ÖTV %100 oranında uygulanıyordu. Burada matrah değişmiyor. Yani yine 170 bin TL'ye kadar olan araçlardaki ÖTV oranı tam %30 artıyor ve %130'luk dilime yükselmiş oluyor. Bu 170 bin TL'ye kadar olan 1.6-2 litre arasındaki araçlar için geçerliydi. Bir de 170 bin TL üzerindeki araçlarda uygulanan ÖTV oranı %110 iken şu an itibariyle %150'ye çıkmış vaziyette. Şimdi merak etmeyin, bunları bir iki tane örnekle size reel fiyatlar üzerinden de vereceğim. Biraz daha aydınlatıcı olması adına, yani %40'lık bu artış neye tekabül ediyor diye. Ona geçmeden önce son olarak da şunu söyleyeyim. 2 litre üzerinde ki araçlarda zaten matrah yoktu, bir sınır yoktu. Orada uygulanan vergi %160'tı. İnanamayacaksınız ama %220'ye çıktı. İnanılmaz değil mi? Yani burada 2 litrenin üzerindeki araçların fiyatları artık uçmuş vaziyette. Ha derseniz ki zaten makul müydü? Asla değildi ama onun hesaplamasını yapmadım. Ama o da gerçekten 1'e 5, belki 1'e 6 olmuştur. Yani bir araç alırken toplamda bir 5-6 araçta vergi olarak veriyor olabiliriz. Şimdi şöyle bir örnekle devam edeyim size. Araç üzerinden örnekle. Kanalda test etmek için aldığım yeni bir tane BMW 218i Gran Coupe test aracı var. Henüz daha testini çekmedim. Aracı 2 gün evvel aldım. Bodrum'a geldik. Burada çekimini yapacağız ama aracın fiyat teklifini almıştım. Onun üzerinden size o aracın daha henüz testi yapılmadan, henüz daha fiyatı sizle paylaşılmadan ne kadarlık bir zam yemiş olduğunu çok basitçe anlatacağım. 2.18i Gran Coupe'de 1.5 litrelik benzinli bir motor var. Yani 1.6 litre silindir hacminin altında. Normal şartlarda bu araç 120.000 TL'nin üzerinde bir vergisiz satış fiyatına sahip olduğu için %60'lık vergi dilimindeydi ve %60'lık ÖTV'de 131.813 TL'lik bir fiyata tekabül ediyordu. Bu ikisini alt alta topladığımız zaman 351.503 TL'lik bir ÖTV'li toplam elde ediliyordu. Bunun üzerine, ki bunu zaten daha önce Mustang videosunda da detaylıca anlatmıştım. Yani zaten aracın vergili fiyatının üstüne bir tane daha vergi alınıyor. %18'lik KDV alınıyor ki o da 63.270 TL'ye denk geliyor. Bunların hepsini topladığımız zaman bu aracın bu ÖTV zammından önceki fiyatı 414.774 TL'ye denk geliyordu. Benim elimdeki Borusan Otomotiv'in bana vermiş olduğu test otomobilinin üzerindeki opsiyonel donanımlarla fiyatı bu şekildeydi. Peki ne oldu?
Henüz daha hafta başlamadan pazar günü bu aracın fiyatına ne kadar zam geldi? Şimdi onu da söylüyorum. Aynı şekilde 219.689 TL'lik fiyat aracın yeni ÖTV uygulamasıyla birlikte 1600 cc hacmine kadar ve matrahı 130.000 TL'nin üzerinde olduğu için ÖTV oranı %80 olarak uygulanmak durumunda. Şimdi böyle baktığımız zaman %80'lik ÖTV 175.751 TL'ye denk geliyor. Yani bir öncekiyle arasında 44.000 TL'lik bir ÖTV farkı söz konusu. Sonra ÖTV'li toplam, yani bu ikisini alt alta topladığımız zaman 395.441 TL'lik bir fiyat ortaya çıkıyor. Yine bu fiyat üzerinden %18 KDV'yi hesapladığımız zaman 71.179 TL'lik bir KDV ortaya çıkıyor ki bu da 7900 TL'lik bir KDV farkına denk geliyor. Yani zaten ÖTV artışıyla 44.000 TL'lik bir ekstra vergi verirken KDV oranında da 7900 TL'lik bir artış ortaya çıkıyor. Ve bu aracın yeni fiyatı, kurda henüz herhangi bir artış olmadığını, kur artışının fiyata yansıtılmadığını düşünecek olursak fiyat 466.621 TL'ye geliyor bugün 30 Ağustos 2020 itibariyle. Yani yine toplamda baktığımız zaman aracın önceki ÖTV'li haliyle, yani %60'lık ÖTV'li haliyle %80'lik ÖTV'li hali arasında da 51.847 TL'lik bir fiyat farkı çıkıyor. Şimdi bu ne demek? Bu para kimden çıkacak? İşte kafaları kurcalayan, sizlerin her zaman söylediğiniz, sorduğunuz sorunun yanıtı işte şimdi burada geliyor. Diyorsunuz ki fiyatlar çok yükseldi, firmalar acayip kar ediyorlar, her gün fiyat arttırıyorlar. Şimdi bakın, burada demin de söylediğim gibi kurda en ufak bir artış olmamasına rağmen siz eğer cuma günü bu araç için bu firmayla konuşsaydınız ve 414.000 TL'ye el sıkışmış olsaydınız ama parayı yatırmadınız, aracın ÖTV'si, KDV'si yatırılmadığı için pazartesi günü, yani 31 Ağustos 2020 günü alacağınız telefonda size şu söylenecekti. ÖTV'lere zam geldiği için aracınız 51.847 TL zamlandı. Çünkü biz bu alacağımız parayı özel tüketim vergisi olarak yatırmak durumundayız. Aksi takdirde arabanızı plakalayamıyoruz diyecekler. Aynı mantıkla çok detaylı olmasa da size bir tane de 2 litre motorlu bir aracın fiyatında nasıl bir artış olduğunu da kabaca anlatayım. Yani %110'luk vergi dilimindeyken %150'lik vergi dilimine çıktığı zaman nasıl bir fiyat artışı oluyor? Şöyle, 300.000 TL'lik baz fiyatı olan 2 litrelik bir araç normal şartlarda %110'luk vergiyle birlikte 800.000 TL'lere gelecekken fiyatı bugün 950.000 TL'lere geliyor ki yani arasında 150.000 TL'lik çok büyük bir fark oluyor. Yine aynı şekilde bu fark tamamen aracı plakalayabilmek için devlete yatırmanız gereken ÖTV'den kaynaklanıyor. Bugün 800.000 TL'ye alacağınız bir araç, daha doğrusu dün 800.000 TL'ye alacağınız araç yarından itibaren 950.000 TL olmuş vaziyette eğer 2 litre motora sahipse. Son videomuzu izleyenler babamın arabasını sattığımızı ve yeni araba alacağımızı biliyorlar ve merak ediyor olabilirler ne yaptınız, ne yapacaksınız diye. Biz inanın ben şu anda kendimizi çok şanslı görüyorum. Çünkü biz o videoyu çektikten sonra da zaten babamın alacağı arabayı almıştık. Ne olduğunu henüz söylemeyeyim. O da sürpriz olsun çünkü onunla ilgili de bir tane video gelecek. Ama inanın çok büyük bir fiyat farkı ortaya çıkacaktı. O yüzden toparlamak gerekirse her zaman söylediğim gibi, sorduğunuz sorulara verdiğim yanıtlar gibi, eğer o zaman araba almayı düşünüyorduysanız, paranız hazırsa alacaksanız fakat beklediyseniz ÖTV iner mi çıkar mı, kurlar ne olur diye, sizin için üzgünüm. Ama bundan 2 sene evvel de kurlarda bu ani artış olduğunda yine aynı şeyi söylemiştim. Araç alacaksanız beklemeyin çünkü bütün bu şeyler araç fiyatlarına yansıyacak diye. Aynı şekilde bugün itibariyle merak edenler de vardır. Yani şimdi sıfır fiyatları yükseldi, ikinci el fiyatları ne olacak diye. Tabii ki o da onunla birlikte kademeli olarak yükselecek. Şöyle söyleyeyim, yarından itibaren 31 Ağustos 2020'den itibaren alacağınız her otomobil zamlanmış olacak. Sıfır otomobiller istisnasız zamlanmış olacak ama süreye bağlı olarak ikinci elde de tabii ki yükselen sıfır fiyatları neticesinde de bir yükselme kesinlikle yaşanacak. Bu durumu anlatmak tabii çok keyifli değil. Çünkü hem alım gücü düşüyor hem bir şeylere sahip olmak, hayallere ulaşmak zorlaşıyor ama söyleyecek başka bir şey yok. Yani burada gerçekleri söylüyoruz. Gerçekleri söylüyorum. Her zaman da söylemeye devam ettim. Her ne kadar bunları söyledikçe tepki çekiyor olsak da, çünkü bazı videolarda diyoruz ki yani arkadaşlar fiyatlar bu. Bunlara alışmak durumundayız. Durumundasınız dediğimiz zaman ne demek ona alışacağız diyorsunuz. Yani ister kabul edin ister kabul etmeyin. Gerçekler böyle. Ben de böyle olmasını istemezdim ama ne yazık ki dün gece gelen yeni ÖTV artışıyla birlikte otomobiller artık daha pahalı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı, bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 30 Ağustos Zafer Bayramımız tekrar kutlu olsun. Böyle bir günde keşke bu Zafer Bayramımızı coşkuyla kutlayacak, sizleri sevindirecek, yüzünüzü güldürecek bir şeyler paylaşabilseydim ama hayatın gerçekleri, Türkiye gerçeği bu.